Merhaba çocuklar. Bugün bir nokta çalışması yapacağız. Nokta çalışması için öncelikle kağıdımızı dörde böleceğiz. Bunu cetvelle de bölebilirsiniz. Elinizle de hafif bir çizgiyle bölebilirsiniz. Nokta çalışmasını yaparken bazı temel kavramlardan bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi de sanatın elemanları olacak. Sanatın elemanları deyince noktayla başlayacağız. Yani nokta, çizgi, renk, leke, doku gibi kavramlar sanatın elemanları olarak geçiyor. Ve bunları belli bir düzende aslında uygulayacağız ileriye doğru. Bu düzene de aslında sanatın ilkeleri diyeceğiz. Bunları zaman içinde işleyeceğiz. Şimdi nokta dedik. Noktanın tanımını yapacak olursak nokta kalemimin kağıt üzerine bıraktığı iz olarak tanımlayabilirim. Tabii çeşitli farklı tanımları da var noktanın. Daha bilimsel ama şu anda onlara gerek yok. Nokta kısaca kalemimin kağıt üzerine bıraktığı iz olarak tanımlanabilir. İlk karemde ya da ilk bölümümde yaptığım nokta birbiriyle hemen hemen eşit aralıklı noktalar çalışması olacak. İlk bölümümde birbiriyle hemen hemen yakınlıkları aynı, boyutları da aynı olan noktaları ele almış olacağım. Nokta bizim resimde Türkçeden farklı olarak, Türkçe dersinizden farklı olarak bir sonu, bir bitişi değil, yani cümlenin sonundaki bir bitişi ifade etmeyecek, bizim için bir başlangıcı ifade edecek. Çünkü bizim temelde resimde yaptığımız her şeyin ana çıkış kaynağı nokta. Şimdi noktalarımı yaparken dikkat etmem gereken bir şey var. Yukarıdan aşağı tak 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 diye vurursam noktam çizgi şeklini alıyor. O yüzden noktamın tam olarak nokta şeklini alabilmesi için noktamı kalemimi kağıda değdirerek ve hafifçe çekerek oluşturmam benim için daha etkili ve daha güzel, düzenli bir yol. Şu şekilde ilk karemde boyutları ve neredeyse mesafeleri birbiriyle hemen hemen aynı noktalardan bir düzenleme yaptık. Düzenleme demişken aslında kompozisyon tanımını da şu anda yapabiliriz. Resimde kompozisyon sanat elemanlarını sanat ilkelerine göre düzenlemek demektir. Aslında resimde yaptığımız her düzenleme kompozisyon olarak adlandırılabilir. Kompozisyon resimde bizim yaptığımız her türlü düzenlemeye verdiğimiz isim olabilir. İlk bölümümüz için noktalarımız bu şekilde olacak. İkinci bölümde ise bazı noktaların birbirine çok yakın olacak.
Bazıları ise seyrek olacak. Bazı noktalar sık, bir arada yan yana gelmişler. Bazıları ise seyrek. Zaten doğada da böyle değil mi? Bazı yerler kurak, bazı yerler inanılmaz sulu. Akarsular, dereler, göller, denizler. Dünyadaki düzeni aslında yakalamaya çalışıyor sayılabilir miyiz? Evet, sayılabiliriz. Evet, ikinci bölgemdeki noktalamalar bu şekilde olacak. Bazı yerler sık, bazı yerler seyrek şeklinde olacak. Gelelim üçüncü bölgeye. Üçüncü bölgede bazı noktaların büyük olabilir, bazıları küçük olabilir. Bazıları orta boy olabilir, bazıları daha küçük olabilir. Ya da bazıları artık böyle kağıda bile sığmamış, taşmış derecede büyük olabilir. Bazıları görünmeyecek kadar küçük olabilir. Üçüncü düzenlememde noktalarımın boyutları ile ilgili olacak. Bazı noktalarım büyük, bazıları küçük, bazıları orta boy. Tabii ki artık neye de dikkat ediyorum? Sıklık ve seyrekliğe. Bazıları büyük, bazıları küçük, bazıları birbirine çok yakın, bazıları seyrek. Bu şekilde olabilir mi? Evet, olabilir. Peki, gelelim son bölümümüze. Burada da artık aslında bu büyüklükleri ve küçüklükleri biraz daha bilinçli olarak düzenleyeceğimiz bir alanımız olsun. Şöyle bir noktamızı aldık diyelim ki. Büyükten küçüğe doğru sıraladığımda ne elde ediyorum? Evet, bir hareket elde ediyorum. Eğer ben resimde aynı birimi tekrar edersem ritim elde ediyorum. Bunda büyüklük küçüklük ararsam hareket elde ediyorum. Ne oldu? Belli bir aslında düzen elde etmiş olduk.
Kendiniz bu dördüncü yaptığım karedeki gibi büyük bir çalışmayı istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Tam boy bir kağıda yapabilirsiniz. Ya da böyle dörtlü gruplar halinde nokta çalışmaları yapabilirsiniz. Burada tercih sizin. Bunlara bir yön verebilirsiniz. Tekrar büyüyebilir burada. Buradaki tasarım tamamen size ait. Yaptığımız çalışmada aslında ne yapıyoruz? Belli bir yön ve hareketi aramış oluyoruz. Evet, nokta bizim dersimiz için bir bitiş, bir son değil, bir başlangıç olacak. İstediğiniz gibi tabii ki burada düzenlemeniz serbest. Sağlıcakla kalın çocuklar. Hoşça kalın.